Tamam, başla.
Kayıtta.
Tamam, bir saniye. Gözlüklerini takmayı unutmuşsun. Evet, devam edebiliriz artık. Kayıtta mıyız?
Kayıttayız.
<laughs> Merhabalar. Merhabalar, yepyeni bir videoya tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Süslü, pembe, şıkır şıkır şeyleri çok kullanmaz demeliydim ama demedim. <laughs> Ya! Pekala Peri. Peri. Çoraplarımı mı ısırıyorsun? Çok komik göründüğünün farkındasın değil mi oğlum? Evet. Evet, ısıramazsın aynen. <laughs> Sadece esneyebilirsin, ısırmak yok, tamam mı? Allah, ayaklara bak. Ayaklara bak. Patileri böyle çapraz mı koyduk bu sefer? Hayır. Hop. Hayır. Hop. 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 Isırmak yok. Oğlum. Videoda mısın sen? Ne söylemek istersin peki? Ne yazsınlar yorumlara? Beğensinler mi videoyu? Yoksa yorumlara çok güzel bir şeyler... Aa, kaçtı. Ah, zıplayışa bak. Zıplayışa bak. Aa. Bırakır mısın ayağımı? Bu abone olun demek oluyordu arkadaşlar. Bakma öyle suratıma. Karar ver.
Konuş, kayıttayım şu anda.
Merhabalar, yepyeni bir videoya tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle böyle böyle çok güzel bir okumalısın videosu çekeceğiz. Ayrıca biliyor musunuz bu kitabın şusuna en çok bayıldığım şey ve böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Bu da atılacak. Güzel bir kutu ama.
Gerek yok. Bence o çok güzel ya. Onu atmayalım.
Çok güzel bir kutu kalsın. Ah, hadi. Zaten Candeniz'i yenersem yenersem ilk savaşta yeniyorum. Genel olarak. Çünkü diğer türlü Candeniz alışmış oluyor karaktere. Allah aşağı.
Bebek. Merhaba bebek. Bacağımı vurdum.
Buyurun.
Evet, Türkiye'nin tarihi fırınlarından bir tanesindeyiz şu anda. <laughs> Yemek spikerleri gibi konuşuyorum. Acaba şeyin sesinden telif yer miyiz? 6 kilometre devam edin falan. Çok büyük bir problemimiz var. Hayatımda daha iyi bir sucuk ekmek asla yiyemeyeceğim artık. Öptüm. Görüşürüz. Ay. Ay. Resmen yarım saattir kaydı durdurmadım. Şu an umarım gitmez, bir saniye durdurup tekrar başlatacağım. Bu kitapları okumam böyle kronolojik... <laughs> Bu kitapları okuduğum sırayla gitmeye karar verdim. Çünkü neden olmasın? Güzel. Öptüm o zaman. Görüşürüz. Bu neyse. Görüşürüz.